Peacemaker. Ön yargılı olduğum işlerden birisiydi Peacemaker. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İzlemem abi Peacemaker'ı falan diyordum yayınlarda da. Olanlar biliyor zaten. Ama o kadar övüldü ki. Yani şöyle övüldü. Bir kitle tarafından abi hakikaten çok iyi iş diyorlardı. Ama bu çok iyi iş diyenler abi Superman Lois de çok iyi iş diyordu. Fikrini merak ettiğim, yani sevdiğim insanların, onların tükettiği içerikleri tüketmeyi severim. Böyle yakın fikirlere sahip olduğumuz insanlardan abi Peacemaker iyi iş ha demeye başladılar. Dedim ki Allah Allah ya. Yani <laughs> bunlar da diyorsa herhalde fena değil lan bu iş diye düşündüm. Bitmesini bekledim. Bitti. Dedim ben buna bir başlayayım. Yani 7 bölüm zaten. Direkt tüketirim, bitiririm. Açıkçası Peacemaker yani çok öyle ilgimi de çekmiyordu. Suicide Squad'da John Cena bence iyiydi. John Cena'yı James Gunn hakikaten kullanabiliyor. Yani Dave Bautista'ya yaptığının bir benzerini, hatta bir iki tık daha iyisini belirli noktalarda. Tam olarak olmasa da yani Dave Bautista'nın da komedi unsuru, o komedi yükünü yüklendiği yerler vardı Guardians of the Galaxy'de. Çok gülüyorduk saçma sapan. Burada şöyle yapmış abi. Oyunculuk yüklemiş John Cena'ya. Oyunculuk yapıyor John Cena bu dizide. Oradaki Suicide Squad filmindeki Peacemaker yine orada birazcık böyle komedi yükünü üstleniyor ama birazcık da böyle ciddi bir karakter. Sonunda olaylar oluyor, Rick Flag ölüyor falan. Dizi başlıyor. İlk baştan işte direkt tam böyle James Gunn diyalogları. Tam böyle James Gunn diyaloglarıyla başlıyor. Ama dizi boyunca şunu hissettiriyor size. Sizin Suicide Squad filminde izlediğiniz Peacemaker aslında tam olarak öyle görmek istediğiniz bir karakter de değil. Hani barış için herkesi öldürürüm abi. Barış için çoluk çocuk demeden öldürürüm diyen bir karakterin geldiği nokta kendine yaptığı öz eleştiri, seyircinin Peacemaker'a yaptığı eleştiri ve bunları harmanlarken, anlatmak isterken de başarıyor. Biz bu karakteri nasıl tanıdık? Abi inanılmaz iyi silah sıkar. Yani çok iyi sıkıyor işte o İdris Elba'nın Bloodshot karakteri de çok iyi kullanıyor. Özel silahları bilmem neleri var. İşte Superman'i kriptonit kurşunla vurmuş ve komaya sokmuş. Bu da işte benim mermilerim böyle işte iyi mermiler. Sıkarım, vururum, öldürürüm, çok iyi. Bunun ikisinin zaten arasında kapışmasını görüyorsunuz filmde. Abi dizide şey yok. Dizide bu yönüne hiç eğilmiyorlar. Hiç alakası yok. Bir son bölümde işte silah kullandığını görüyoruz. Böyle birkaç yeteneğini gösteriyor bize. Ama abi hiç o noktaya girmiyor. Çünkü hem karakterin derdi farklı. Yanında bir tane böyle uçukta bir karakter var mesela. O bayağı dizinin komedi tarafını da yükleniyor. Bence çocuk başarılı da bir çocuk. Yani bilerek böyle şey yazmışlar o çocuğa, işte Vigilante karakteri. Rahatsız edici replikler yazmışlar. Yani bir şey konuşuyor, İşte araya giriyor böyle, yok abi öyle değildi bak şöyleydi. İroni yaptım diyor. O zaman ironi olduğunu söylemen gerek ya, biz anlamıyoruz falan deyip böyle sizin rahatsız edecek, izlerken insanı rahatsız edecek replikler yazılmış. Bilerek yazmış yani James Gunn, bu çok belli. Bunlar güzeldi. Vigilante karakteri güzeldi. Diğer karakterler de güzeldi. Bence hepsinin kendi içerisindeki dinamiği, birbirleriyle olan etkileşimleri de çok iyiydi. Yani bunu söyleyebilirim. Ve hakikaten John Cena bu diziyi taşıyor. Bu birazcık şey gibi. Böyle en beklemediğiniz topçuyu boş bırakırsınız. Ya bu zaten gol atamaz dersiniz. O bir vurur böyle orta sahaya yakın bir yerden gider gol olur. Tam onun gibi yani hepimiz gol yedik yani John Cena'nın performansından ve bu diziden. Bu dizi o kadar da tutmadı bildiğim kadarıyla. Yani aman aman tutan bir iş değil. Ne Loki kadar ne WandaVision kadar. Ama ikinci sezonu belli ki tutacak. Çünkü sonunda bir sürpriz var. Çok da spoiler vermeyeyim artık da bir şeyler yapmışlar. İkinci sezonu gelecek. Ve DC Extended Universe temelinde baktığımızda da evrenin içerisinde Aquaman'le de dalga geçiyor. Flash'la dalga geçiyor. Superman göndermesi yapıyor. Farklı karakterlere değiniyor. Gerekirse hepsiyle dalga geçiyor. Hem DC'nin içindeyim ben diyor. Evet, bu DC içerisinde bir iş hissiyatını veriyor. Ama DC'nin gidişatını gördüğünüzde işte ne Superman var ne işte film ne zaman gelecek, Flash'ı <laughs> belli değil, bitti ama işte Aquaman 2 geliyor da kendi kendine bir hikaye mi anlatacaklar, evren mantığı bitti diyorsunuz. Ama Peacemaker'ı izlerken de aslında o kadar da bitik değil ha. Yani birbirlerinden bahsedebiliyorlar yani. Karakterlerden bahsediyor. Justice League falan diyor mesela yani. Bu da size şey geliyor, böyle yüzünüzü gülümsetiyor. Bu noktada da bence James Gunn'ı iyi iş çıkarmış yani. Bağlam noktasında işte diğer Harley Quinn'den falan da bahsediyor. Joker'den de bahsediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Peki bu dizinin kötüsü ne, bu kötü? Kötü ne? Ondan bir bahsedeyim. Uzaylı kelebek şeklinde uzaylı varlıklar var. Bu dünyaya gelmişler, başka bir galaksiden bir şekilde gelmişler ve insanların işte ağzından girip beyinlerine yerleşiyorlar, insanları kontrol ediyorlar. Ve çok da güçlü oluyorlar tabii. Yani öyle birebir de dövmeniz falan zor. Yani insansanız tabii ki, yani insan değilseniz döver muhtemelen Aquaman, Superman falan, Flash döver de. Hani bizimki Peacemaker o kadar kaslı maslı olmasına rağmen bir fırlatıyor. İşte kapıdan kapıya fırlatıyor. İşte duvardan duvara falan vuruyor Peacemaker'ı. O sebepten dolayı böyle güç de veriyor insanlara ve kendi bir amaçları var. Onu da söylemeyeyim şimdi. Bir amaç var yani bunu yapmalarında, işte insanları bir host olarak kullanmalarında. Bu tabii ki host olarak kullanmada işte çok 80'lerde 90'larda korku gerilim bilim kurgu türüne de güzel bir atıf aslında.
Öyledir yani host olarak uzaylılar gelir, insanların bedenine yerleşir ve insan şeklini alırlar ama aslında amaçları dünyayı işte fethetmektir falan gibi böyle çok 90'lar olarak retro olarak <laughs> düşündüğümüz hikayenin farklı bir versiyonu gibi açıkçası. Ama bunun da tabii bir temeli var, bir amacı var, bir olayın bir alt metni var ve bunu size son bölüme kadar çok güzel işliyor. Her son bölümde hikayenin sizde bıraktığı etkiyi devam ettirerek yapıyor. Her bölümde ve işte o alt metnini hazırlıyor ve son bölümde de ha bu da bu sebeptenmiş lan falan deyip mantığını oturtuyor. İyi yazılmış abi. Guardians of the Galaxy 1, 2 de gayet iyiydi. Orada kullanılan müzikler de muhteşemdi. Burada ilk bölümden son bölüme kadar kullanılan müzikler de muhteşem. Çok keyif aldım. Yani sırf müzikler için bile bu dizi izlenir. O kadar güzel yerde, o kadar güzel şarkılar giriyor ki yani müzik konusunu hakikaten James Gunn çözmüş ya. Çok güzel şarkılar kullanıyor. Edgar Wright gibi. Beğenme sebeplerinden birisi de müzik kullanımı oldu açıkçası. Çekimleri, sinematografisi falan da gayet yani aslında dizi işi gibi de hissiyatını vermiyor size. Yani bazı çekimler var mesela. İşte Peacemaker'ın duygusal anlamda çöküş yaşadığı birkaç an var. Orada kamera böyle yüzüne falan yaklaşıyor. O hissiyatı, o yüzündeki hissiyatı verebilmek için. Bu sebepten de hani size bir dizi izliyorumdan ziyade ben başarılı bir iş izliyorum hissiyatını da veriyor o çekim kullanımlar. Öyle baştan savma değil de hakikaten güzel böyle sinema anlamında çekimler olduğu için sizi koparmıyor. Bozmuyor yani sizin algınızı konsantre olduğunuzda izlerken. Bu da gayet başarılı. Yani filmin kötü mevzusu dediğim gibi yani uzaylılar var. İnsanları host olarak kullanıyorlar. Ama aslında altında yatan bambaşka bir mantık varmış. Aslında o iş öyle değilmiş arkadaşlar gibi bir olaya gidiyor. Çok böyle uzak bir hikaye değil. Yani muhtemelen buna yakın, <laughs> buna benzer vardır bir film çekilmiştir muhtemelen. Dediğim gibi yani 80'lerde 90'larda buna benzer hikayeler, uzaylıların insanları host olarak kullanıp dünyayı ele geçirmesi fikri falan, çizgi romanlar olabilir, işte yazılmış kitaplar olabilir, vardır. Bunları biraz böyle mizahi dille de birazcık da böyle ciddi tarafını düşünerek yazmış James Gunn ve sunmuş, yapmış. Ben kötü mevzusunda gayet akışına uygun buldum. Bir de Judo Master diye bir karakter var. Yaklaşık 1.40 boyunda. <laughs> Çok rahatsız edici bir karakter. Yani onunla Peacemaker'ın bir kavgası var. Keşke ağzını burnunu kırsa diyorsunuz. Hep böyle o gördüğünüzde onu dövmek istiyorsunuz ama çok güçlü yani. Muhtemelen dövemezsiniz. Dövemem. Bir bağırıyor böyle kia diye bir bağırışı var. Çok güçlü abi. <laughs> Yani saçma sapan güçlü 1.40 boyunda ve yani Peacemaker'ı falan fırlatıyor. Çiğ enerjisi mi atıyor artık karşısında ne, ona çok güldüm. Orijinal bir karakter belli ki. <laughs> Yani hakikaten Judo Master. Onun sahneleri falan beni güldürdü. Bir de sonda bir sahne var. Çok kahkaha attım ama yani Bir sahne değil, iki sahne var. Çok kahkaha attım o sahnede. Onun spoilerını vermeyeyim ama izleyenlere şöyle bir şey diyebilirim. İşte Peacemaker bir kelime söylüyor ve bir şeyler oluyor son sahnesinde. <laughs> Çok komikti abi. O sahne çok komikti ya. Böyle önünden bir şey geçiyor. Böyle uçuyor bir şey dediğinde. Hakikaten <laughs> yani çok komik sahneydi. Sırf <laughs> onun için bile tekrar izleyeceğim o bölümü. Son olarak da Peacemaker'ın evcil hayvanı Eagly'den bir bahsetmek istiyorum. Kendisi bir kartal. Hakikaten çok güzel kullanmışlar. CGI efekt falan hiç sırıtmıyor. Gayet güzel. Bazı yerlerde böyle şey sırıtmıyor da, yani kartal sırıtmıyor efekt oldu, CGI olduğu. Ama John Cena'nın ve diğerlerinin bakışı böyle boşluğa bakıyorlarmış gibi. O biraz gözüme battı. Bir daha izlerseniz farkına varırsınız belki, böyle boşluğa mı bakıyor lan onlar falan dediğim yerler oldu ama tabii çok ufak saçma sapan takılmalar bunlar. Benim bu dizi harbiden beklemediğim kadar iyi bir iş çıktı. Bir ters köşeye yattım diyebilirim. Gayet beğendim. Gayet güzel işti. Sizlerin de izlemenizi tavsiye ederim. Benim için yani iyi bir işti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.